Dene amına koyayım, ne olacak ya.
You surprise me.
<laughs> Karta bak, bu ne böyle amına koyayım. You surprise me. How unusual. Adam üçüncü turu boş geçmeyecek Taos diye.
What is Elune's will?
Ulan pain atma, yemin ediyorum.
Wanna blow something up?
Az vur lan ona ha. Ha kral eyvallah.
Brilliant.
Brilliant. Hadi bakayım. Birbirinizi bufflayan ki. <laughs> Bu ne amına. Bir tane totem basıyorsun. ikiye dört oluyor. Lolistan amına. Abi bu kartı oynarsam cinayet ya. Bunu oynayacağız bu arada bir dahaki tur totem yerine.
Hmm.
Ulan be. Bu ne ya? Deck'tekini de buffladı da deck'te başka totem var mı bizim ya?
What is Elune's will?
Hmm.
With haste. What is
Hadi abi. Grand Totem Eys'or. Yok lan. Opponent left yok. Olinova geldi. Abi bunu oynamamak cinayet de. dörde beş. <laughs> Ay. Bu ne ya? Deti varmış adamın, tüh. Yok lan, neyi var anlamadım. Deti var. Oğlum bunlar devam ediyor lan. Devam ki moruk. Bu ne ya? beşe üç, beşe altı. Bir de destedekileri de bufflıyor yani. Destemde totem kartı var mı bilmiyorum. Bufflanmış totem mi çekmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
yediye on mu? O ne ya?
Finish.
<laughs> Abi bu ne ya? <laughs> yediye on Flame Tongue geldi önüme. <laughs> Ay. Marsh Pawn yerine niye Totemic Reflection'ı seçtiğimi anladın mı şimdi? Arena miyim? Bu neydi şimdi? <laughs> Oğlum ne yapalım? Eğlenceli deste yapıyorum işte. Gideyim sikindirik tempo destesi mi yapayım? İzlemesinin neresi?